Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir çıplak bir ses, sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca gün vardı, o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedim, hoca oldu pili zor. İşte durmaz çenesi delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Mektepten çıktım, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz? Okulda mıyız bak yine, canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim, cıbıldak kafanı düşle. Çantamın haline bak, yüzünde bir küçük emramra. Hocanın tipine bak, şöyle sürmüş olan bu ta. İrem Hoca fıttırır, parmağı da kapıda. Tuttum yolunu düşün, gel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir ses, sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Burada çıkmak istedim, hoca oldu pili zor.
Selam arkadaşlar. Yani oya, oyuna e, girdiğim gibi şarkıyla başladım. Tabii o bu şarkıyı çok seviyorum. E, D S D S yüz seksen yedi Orhan. O iyi video yaptı. Evet arkadaşlar. Abone Dur, öyle değil de. Arkadaşlar diye arkadaşlar her YouTuber, bütün YouTuber'lar gibi biz de biz de abone ve like dilenmezsek olmaz değil mi? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dilendim. Nasıl? Um, yum, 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 yum. Ne oynasam?
Bak bak lekedir ha elle. Leke.
Evet arkadaşlar, onu boş verin.
Arkadaşlar şarkıma başlayacağım.
Hiç de durmaz çenesi delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Mektepten çıktın, koca bir yolun var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz? Hiç de durmaz çenesi delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Mektepten çıktın, koca bir yolun var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz? Let's go. Let's go. Let's go. Okuldayız bak yine, canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim, cıva kafanı düşle. Çantamın haline bak, yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak, şöyle sürmüş olan bu tam. İrem Hoca fıttırır, parmağı da kapıda. Tuttum yolunu düşün gel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir ses, sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca gün vardı o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedim hoca oldu pili zor. Hiç de durmaz çenesi delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Mektepten çıktın, koca bir yolun var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz? Okulda mıyız bak yine, canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim, cıvıldak kafanı düşle. Çantamın haline bak, yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak, şöyle sürmüş olan bu tam. İrem Hoca fıttırır, parmağı da kapıda. Tuttum yolunu düşün gel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir ses, sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı o da geçti bomboş. Burada çıkmak istedim hoca oldu pili zor. Hiç de durmaz çenesi delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki.
Ders. Mektepten çıktın, koca bir yolun var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi akşama işim var.
Bir de turu nasıl da çevirdim.
Hele biz ne zaman dinleneceğiz? İşte durmaz kedisi dilinin ta kendisi ya. Ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Mektepten çıktın, koca bir yolun var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz? Aklıma geldi akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz oldu biz. Let's go.
Let's go. Okuldayız bak yine.
Okuldayız bak yine, canımızı sıkan bu yerde oğlum.
Bu yerde. Ben sana demiştim. Cıvıldak kafa müdüşle çantanın haline bak. Yüzüne küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Şurasılmış orangutan. İrem Hoca fıttır. Parmağı da kapıda. Tuttum yolu mündüşün gel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin yolu, için, işin sonu yine sa, şahlı ta, tahliye. İşin sonu yine şahlı tahliye. Aa, şahlı tahliye. İhi. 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 Tamam, kazandım. altmış dört canlı. E, bu kolay. Bu kolay. Bunu şuradan şarkıyı açayım arkadaşlar. Değil. Trapmış ama ben D S yüz seksen yedi yedi yazamadan yüz seksen yedi o Orhan. Heh. Tam şurada, evet.
Oğlum. Hı, parodi.
Bitrix yirmi dördün içinde harikalar yaratabilen yapay zeka destekli yenilikçi bir araç olan Copilot'la.
Ana. Bu ses ne lan?
Çantalar, illetler, hocalar, sınavlar, döndüler, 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 döndüler. Günün yarısı boş geçen dersten ibaret oldu sanki apaçık bariz. Üç ay gözünü kapatıp açtın. Ne eğlendin ne de gezdin. Şimdi aldın eline çantayı tuttun okulun konumunu gece gündüz bilmeden, çapaklı gözle yolunu süzmeden, sırtında olan kağıt israfıyla. Tak kulaklık biraz sakinleş. Yakında başlıyor saçma egolar. Bilmem hacı nerede kalemin, hayırsız adamın teki olmuşuz.
Tek mi olcusun?
Girdin okulun bahçesine, müdür çıkmış kürsüsüne.
Girdim okulun bahçesine, müdür çıkmış kürsüsüne.
Yok onu yapma, yok bunu yapma. Sanırsın mapusa ayak bastık. Hoca gelir saçma tavırla, kalem silgi defter yine saydırır. Bunlar şart dedi çıktı gitti. Desenize cebimiz dolu mu be? Bir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor. Devamsızlık notlara fark atmış. Kısacası kaldık matematikten. Takdir teşekkür ağlamam ben, komşucu ile bağlantım yok. Adımız olmuş bir ve sıfır. Kime sorsam biz okuyoruz. Beş gün, sadece beş gün.
Beş gün, sadece beş gün.
İki günü harçlık yap demişler. Oku oku diyen teyzelerimin ellerini öper çeker giderim. Doktor mühendis olsun dediler, kaldırın mühendisi yetmiyor sanki. Mesleğim oldu diyeceksen oku bakalım şöyle yirmi yıl. Çakmış ödevi tam on ikiden, yarın istemiş tahsilatını. Bir de gelmiş bıdı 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 bıdı. Koca ders çenesini kapatamadı. Gençliğim olmuş pi'nin karesi. Ortam bitmiş puştun üçgeni. Sınav diye verdiler kütük parçası. Beynimin ucunda kopya bombası.
Lütfen kopya çekmeyin.
Açılımı neymiş? İlk defa duydum. O ne öyle orada yerde bir kağıt. Bir A iki D geldi pantaki. Bir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor. Müdür kapıyı açık mı bırakmış? Kantine gitti demiş şerefsiz. Takdir teşekkür ağlamam ben, komşucu ile bağlantım yok. İşin sonu şokta kasiyerlik illet etti beni eğitim. Acıktım bak git bir şeyler al.
Paradan ince kaşar ve ekmek. Ekonomi ustası yapmış zamını. Sanarsın maaşımız var ata ağızlı. Sonunda çaldı Tanrı'nın zili. Kalk tut kenefin yolunu dedi. Yolun yarısı daha bitmeden çaldı çın çın. Zilin sesi anlık sınıfa sessizlik çöktü. Nefes aldım, gözleri bana döndü. Verdiği puanlar on beşe söndü. Dönem sonu notlar gene bibi gördü. Sıradaki geliyor, beynimi öpüyor. Dolar uçmuş bana felsefe yapıyor. Maaşı yetmemiş kendini yakıyor. Amacı var da oynamak istiyor. Şimdi de bakıyorum koca insan olmuşsun. Elinde diploma Einstein doğmuşsun. Hadi bakalım şimdi ikinci boss fight, elinde belge. Kapı kapı iş bak.
Bakalım yaptın eğitim yılları.
Sadece okudum başka ne olsun. Adam sana dese bugün de işsiz kalmışız deme.
Tecrübe nerede?
Bir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor. Dayansana gülümsedi sanki. Yok lan sadece tokat çakmış. Takdir teşekkür ağlamam ben, komşu çocuk ile bağlantım yok. Dır dır kuşunun vakti gelmiş. İllet etti beni eğitim.
Nina.
Da na na nina. Da na na nina. Da na na na. Da na na nina. Da na na nina. Da na na nina. Da na na na.
Da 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 nina. Da da da.
Ömer! Watch out! Çantalar, illetler, hocalar, sınavlar, döndüler, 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 döndüler. Günün yarısı boş geçen dersten ibaret oldu sanki apaçık bariz. Üç ay gözünü kapatıp açtın. Ne eğlendin ne de gezdin. Şimdi aldın eline çantayı tuttun. Okulun konumunu gece gündüz bilmeden, çapaklı gözle yolunu süzmeden, sırtında olan kağıt israfıyla. Tak kulaklık biraz sakinleş. Yakında başlıyor saçma egolar. Bilmem hacı nerede kalemin, hayırsız adamın tekçi olmuşuz. Girdin okulun bahçesine, müdür çıkmış kürsüsüne. Yok onu yapma, yok bunu yapma. Sanırsın mapusa ayak bastık. Hoca gelir saçma tavırla, kalem silgi defter yine saydırır. Bunlar şart dedi çıktı gitti. Desenize cebimiz dolu mu be? Bir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor. Devamsızlık notlara fark atmış. Kısacası kaldık matematikten. Takdir teşekkür ağlamam ben, komşu çocuk ile bağlantım yok. Adımız olmuş bir ve sıfır. Kime sorsam biz okuyoruz. Beş gün, sadece beş gün. İki günü harçlık yap demişler.
Oku oku diyen teyzelerimin ellerini öper çeker giderim. Doktor mühendis olsun dediler, kaldırım mühendisi yetmiyor sanki. Mesleğim oldu diyeceksen oku bakalım şöyle yirmi yıl. Ort çakmış ödevi tam on ikiden, yarın istemiş tahsilatını. Bir de gelmiş bıdı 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 bıdı. Koca ders çenesini kapatamadı. Gençliğim olmuş pi'nin karesi. Ortam bitmiş puştun üçgeni. Sınav diye verdiler kütük parçası. Beynimin ucunda kopya bombası.
Lütfen kopya çekmeyin.
Açılımı neymiş? İlk defa duydum. O ne öyle orada yerde bir kağıt. Bir A iki D geldi pentakil. Bir teşekkür anlamam ben hoca bana çok pis kuru.
Dur. Heh, tamam.
Yıldızlarımız zorluklar
Yakalar ısımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar ruh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar ızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar ruh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, yedi yirmi dörtte trafik FaceTime online her gün tavanla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran, bana üç gün değil her gün bayram. Baba seyran alem bize hayran. Şşş, Rojbaş cici kardeş, kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Oh, yakalar ısımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar ruh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar ızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar ruh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene Kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir, yalanlar basittir. Yanan gönlüm değil canım, yüz doksana ellilik bir lastiktir. Ah siktir, ben her zaman tektim. Konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi, göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden. Sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler? Ya da geç canım, öleceğiz zaten. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı cabluyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar ruh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar noh. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı cabluyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar.
Evet arkadaşlar, bayağı iyi oynadık. Sesi de açayım.
Ruh agalar.
Arkadaşlar durun. Ana sayfa tamam. Hadi arkadaşlar. Şimdi oğlum benim görev kalmadı. Ama kanka ben hayır. Şimdi İngilizce konuşmak zorunda kalan ben. Dön dön dön. Arkadaşlar sizi neyle kapatayım? Dur bakayım. Ha, sizi hangi karakterle? Benim en sevdiğim karakter olan. Evet arkadaşlar, bu videonun bu video bu kadardı. Hadi bay bay. Bu sıcakta dondurma yiyin. Kesinlikle dondurma yiyin.